Başkentten iyi akşamlar sevgili izleyiciler. BDP milletvekillerinin Karadeniz gezisinde çıkan olayların sıcaklığını koruduğu bir sırada çözüm sürecinde İmralı'ya kimin gideceği tartışmasının devam ettiği bir günde başkentin gündemini Taraf Gazetesi yazarı ve Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mithat Sancar'la birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim Karadeniz gezisine çıktı BDP milletvekilleri ve Sinop durağında çok önemli olaylar yaşandı. Samsun'da da benzer olayların çıkması üzerine Karadeniz gezisini erteleme durumunda kaldılar. Öncelikle BDP milletvekillerine gösterilen bu tepkiyi, olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sizi kaygılandırdı mı?
Şüphesiz kaygılandırdı. Hatta sürecin başından beri en kaygılı zamanları yaşadığımı söyleyebilirim. En fazla kaygılandığım gelişmeler bunlar oldu. Öngörülmeyen gelişmeler değildi. Daha doğrusu benim tahmin etmediğim gelişmeler değil ama karşı karşıya kalınca insan düşündüğünden farklı olarak etkileniyor.
Evet.
Bende de böyle oldu açıkçası.
Nasıl bir duygu uyandırdı sizde? Bir çağrışım yaptı mı?
Tabii ya, şüphesiz pek çok insanla ilk aklına gelen Sivas katliamı örneği benim de aklıma geldi. Sosyal medyada da zaten ilk andan itibaren bu benzetme, bu karşılaştırma yapıldı. Böyle bir durumun yaşanacağı bir ortam var mıydı yok muydu bilmiyorum ama Türkiye'nin geçmişi, yaşadığımız pek çok acı olay bize bunları hemen çağrıştırabiliyor haklı olarak. Çünkü dediğim gibi hem tarihimizde bu tür fazla karanlık olay, kanlı olay var, acı var, hem de hafızamız çok çabuk bunlara reaksiyon gösterebiliyor.
Evet. Belki sonunda soracağım ama ilk başta sormak istiyorum. Bu olaylar sürece zarar verdi mi? Yaraladı mı süreci?
Bence hayır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu sürecin zor olacağını herkes biliyordu ve herkes de söylüyordu aslında. Peki zorluklar nedir diye sorulmadı ya da çok açık konuşulmadı. Şimdi yürüdükçe bu zorlukların ne olduğunu görmeye başlıyoruz. Şüphesiz provokasyonlar olabilir de dendi. Nitekim Paris'teki cinayetler bunun ilk örneği olarak kabul edildi. Gerçekten de öyleydi. Evet, süreci belli şekillerde sıkıntıya sokuyor. Ama bunların süreci engelleyeceği ya da tıkayacağı bir ağırlıkta olduklarını ben düşünmüyorum.
Öngörülemeyecek şeyler değildi diyorsunuz. Peki şu soru da akla geliyor. Bunlar öngörülüyordu. Neden BDP milletvekilleri böyle riskli bir dönemde Karadeniz gibi milliyetçi duyarlılığın yüksek olduğu bir yere gezi başlattılar?
Bu soruyu çok kişinin sorduğunu görüyorum tabii ben de medyada ama ben bu soruyu haklı bulmuyorum, doğru bulmuyorum.
Bir defa son derece yapıcı bir üslupla başladılar bu geziye ve anlatmak gibi bir dertleri vardı. Zamanlama doğru mu yanlış mı tartışılabilir. Bana göre bu tür çabaları, girişimleri sürekli başka şeylerden korkarak ertelemek de yanlıştır. Hatta şunu bile rahatlıkla söyleyebilirim. Alttan alta kaynayan bir provokasyon zemini var ülkede. Belli grupları kitlesel olarak ya da kalabalık şekilde harekete geçirip tepki varmış havası yaratmak isteyen çevreler var. Bunlar eksik olmaz Türkiye'de. Şimdi BDP'lilerin bu gezisinin en önemli katkısı zihnimizde var olan, teorik olarak mümkün saydığımız bir tehlikeyi görünür hale getirmiş olmasıdır. Ya bu tehlike var, bu çalışmalar alttan alta yürütülüyor. BDP'lilerin oraya gidişi en masum ve en yapıcı üslupla olsa bile bu tepki, bu hazırlıklar, bu girişimler görünür hale geldi. Şimdi biz bununla erkenden yüzleşmek imkanı bulduk.
Bu tehlikeyi biraz açmak istiyorum. Çünkü tehlike olarak isimlendirdiniz. Bu Karadenizli, milliyetçi duyarlılığı yüksek insanların bir tepkisi miydi yoksa örgütlü bir hareket miydi?
Şimdi ben bu tür linç olaylarında duyarlılık kelimesini kullanmayı tehlikeli bulurum açıkçası. Bir defa bizde yaygın bir alışkanlık da var biliyorsunuz. Hani belli bir sembollerle, belli bir hamasetle ya da dille ortaya çıkan yıkıcı tepkilere genellikle yurttaş duyarlılığı demeyi tercih etti kamu otoriteleri. Bu hep tehlikeli bir şeydi, bunu hep söyledik. Ve bu tür dönemlerde tehlikeyi daha da büyük hale getiriyor bu yaklaşım. Şimdi burada bir elbette milliyetçi duyarlılık yüksekten deniyor ama burada bana göre milliyetçi duyarlılık değil, başka şeyler var. Başka şeyler, ben çok açık söyleyeyim, beyaz Türk ırkçılığı var.
Ne var efendim?
Beyaz Türk hezeyanı var. Ve bu süreci en fazla zorlamak isteyen, sıkıntıya sokmak isteyen çevreler de bunlardır. Açıkçası geniş bir ulusalcı koalisyon, kitlesel olarak geniş olmayabilir, unsur olarak, çeşitli gruplar olarak bir ulusalcı koalisyon, bunların yanına veya arkasında Türkiye'de bu sürecin bir kaosa dönüşmesini arzu eden derin güçler. Şimdi tek tek bunları sayabiliriz, konuşabiliriz, kimler olabilir?
Evet.
Derin güçler mevcuttur diye düşünüyorum. Çünkü hem Kürt sorununda eşitliğe ya da hak ve özgürlük temeline oturan bir çözümü istemeyenler bunlar. Hem de AKP'yi çok zora sokmak için fırsat kollayanlar bunlar.
Böylece bir taşla iki kuş vurmuş olacaklar.
Bu beyaz Türklerle derin güçlerin bir koalisyonu mu yoksa orası da?
Bana göre esas güç orasıdır.
Biraz açabilir miyiz?
Etrafında başka şeyler olabilir.
Biraz açabilir miyiz? Yani bu beyaz Türklerle ve derin güçlerle neyi kastediyoruz?
Çok daha açık söyleyelim. Bir defa derin güçler dediğimiz zaman geniş bir tarihi, uzun bir tarihi olan Ergenekon'dan Gladio'ya uzanan ya da Özel Harp Dairesi diye zaman zaman gündeme gelen çeşitli güçleri kastediyoruz. Açık. Ergenekon diye bildiğimiz süreç ya da yapı olgu sadece bugün mahkemelerde gördüğümüz yargılamalardan ibarettir diye düşünmüyorum. Bir zihniyettir aynı zamanda ve devlet içinde bir örgütlenme geleneğidir. Devlet içinde örgütlenme geleneği doğrudan doğruya bir teşkilat şeklinde adlandırılmasa da her zaman vardır. Devletin çeşitli kanatlarından ve kanallarından beslenerek kendilerine göre politik amaçlar, ideolojik hedefler belirliyorlar ve bunu hayata geçirmek için de başvurdukları temel yol kaostur, kargaşadır, suikasttır, çeşitli komplolardır.
Kaos, kargaşa ve suikastler bunların silahı mı?
En yaygın ve en belirgin araçlarıdır, yöntemleridir. Yani zaten başka türlü güçlü olabileceklerini ya da iktidarı kontrol edebileceklerini düşünemezler. Geçmişimizde de böyle olmuştur. Şimdi bakalım, ister adına Gladio diyelim, ister Özel Harp Dairesi adı altında son zamanlarda bu darbe komisyonuna gelen belgeler dolayısıyla çok tartışılan yapıyı kastedelim, ister Ergenekon'u kastedelim. Bunların geçmişinde ne var? Darbecilik var. Darbelere zemin hazırlayacak çeşitli provokatif eylemler var. Suikastler var, katliam girişimleri ve katliamlar var. Bütün bunlar var. Kaos onların iktidara uzanmalarının belki de tek yoludur. Kaos yaratmadan iktidarlarının varsa iktidarlarını sürdüremiyorlar, yoksa istedikleri iktidara da ulaşamıyorlar. Dolayısıyla kaos onlar için en güçlü beslenme kaynağı.
Türkiye'nin geçmiş darbe pratiğine ve olaylara baktığımızda da bu konuda oldukça usta oldukları gözüküyor. Sinop'ta, Samsun'da bunun bir tekrarı mı yapılmak istendi?
Şimdi tabii ayrıntıları bilmiyoruz ama tablo ve geçmişimiz, mevcut tablo, Samsun'da gördüğümüz tablo ve geçmişte yaşadığımız olayları bir araya getirdiğimizde bu soruya evet diye cevap vermek zor değil.
Evet, milliyetçi duyarlılık konusunda bir noktaya dikkat çektiniz. Bu söz bize birçok cinayetten sonra çok tanıdık geliyor.
Evet, evet.
Son olarak Hrant Dink olayında dönemin İstanbul Emniyet Müdürü'nün de milliyetçi duyarlılığı yüksek gençlerin işi olarak isimlendirilmişti.
Tabii, tabii, tabii. Aynen, evet.
Bu işte burada tehlike var ve bana göre Başbakanın bugünkü konuşması buna açık bir cephe tavır almaktır ve çok önemlidir. Yani Başbakanın da muhtemelen bu olaylardan sonra hani milliyetçi duyarlılığı dikkate almalıyız şeklinde bir kaygıyla hareket ettiği belli dönemler var. O dönemlerde yapılanın burada bu tür meyveler verebileceğini görmesi gerektiğini düşünüyorum Başbakanın da.
Siyaset bunları teşvik ettiği zaman ne tür sonuçlar doğuracağını gördüğü için zannediyorum.
Doğacağını biliyoruz.
Evet.
Evet ve kendisinin de bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Çünkü bir dönem hangi kaygılarla, hangi hesaplarla olursa olsun yakın zamanlarda fazlasıyla milliyetçi sembollere vurgu yapan, onları savunan, sahiplenen bir üslup vardı Başbakan'da.
Evet.
Şimdi o üslup benim kanaatim AKP'ye milliyetçi oy transferini sağlamaz. Aksine o milliyetçi tabandaki kemikleşmeyi teşvik eder veya kendilerinin onaylandıkları, haklı oldukları duygusunu büyütür. AKP'nin bu ülkede önemli katkılarından biri o yüksek milliyetçi tırnak içinde hezeyanı epeyce geriletmiş olmasıdır.
Yani
Bana göre muhafazakarları ya da genel olarak dindar kitleyi milliyetçilikle arasına mesafe koyacak noktaya taşımak gibi çok önemli bir işlev görmüştür. Rol oynamıştır AKP. Bu kazanımdan geriye dönmemesi gerekiyor.
bunu biraz daha açmak istiyorum. Demek ki iktidar sahiplerinin bu milliyetçi söylemleri onların yaptıklarının onaylandığı ve teşvik edildiği anlamına geliyor ve onları cesaretlendiriyor.
Evet. Şeyi hatırlayalım mesela Alparslan Türkeş'in 12 Eylül'de yargılanırken ünlü bir sözü vardı değil mi?
Evet. Evet.
Biz içeride fikrimiz iktidarda olan biziz.
Kendisi hapiste, fikri iktidarda bir hareket diye.
Milliyetçilerin bu saldırgan tabanına aynı hissiyatı yeniden vermemek gerekiyor. Bizim fikirlerimizi zaten başbakan dile getiriyor. O halde biz zaten haklıyız havasına sokmamak gerekiyor.
Bunu görüyor musunuz Başbakan'da?
Hayır, bir dönem vardı. Açık söylemek lazım. Bir ara çok yüksek, çok yüksek dozda bir milliyetçi sembolizmle konuştu. Milliyetçi kavramlarla ve milliyetçi tabanı okşayan, ya bu sözünü ettiğimiz tabanı okşayan bir dille konuştu. Son zamanlarda bunda hani buna son verdiğini görüyoruz. Biraz daha da ileriye gidip bugünkü konuşması da onlardan biridir. O açılan yolu iyice kapatma çabasına girdiğini tahmin ediyorum şimdiki haliyle.
Başbakan hem Mardin'de hem bugünkü konuşmasında o yolu kapatma çabasına girdi ve her türlü milliyetçi ayaklarımın altında alıyorum, eziyorum dedi ama eleştirildi de, hem şaşırtmadı Sayın Bahçeli'den ama Sayın Kılıçdaroğlu'ndan da bugün çok sert eleştiri geldi.
Evet, dedi. Bana göre Kılıçdaroğlu'nun eleştirisini fazla ciddiye almamak lazım.
Çünkü Kılıçdaroğlu bu konuşmasıyla bir kez daha kendi kendisiyle ve temsil etme iddiasında olduğu değerlerle çok net bir biçimde çelişmiştir. Vatanseverlik, milliyetçilik vatanseverliktir, biz vatanseverlik yaparız, milliyetçilik yaparız gibi bütün lafları ve kavramları birbirine karıştırmıştır. Ayrıca Hrant Dink cinayetinden sonra bunlar vatanseverlik hassasiyetiyle hareket eden gruplardan çıkmışlardır şeklindeki değerlendirmeyi hatırlatalım tekrar.
Evet.
Yani sadece milliyetçi hassasiyetle hareket ettiler denmemişti. Mesela Pelitli için bunlar vatansever çocuklar denmişti.
Vatansever. Evet.
Şimdi vatansever denen çocukları kimlerin bir araya getirdiğini bilelim. Dolayısıyla burada vatansever kelimesini kullanarak milliyetçi kelimesini yumuşatmaya çalıştığını sanıyorsa Kılıçdaroğlu kesinlikle yanılıyor. Tam tersine milliyetçiliğin Ergenekoncu versiyonunun en çok kullandığı kavram da buydu, vatanseverlik.
Vatansever.
Hatırlayalım,
Evet, vatansever güçler bir, vatansever kuvvetler birliği.
vatansever güçler birliği, Kuvvetler Birliği diye çıktı.
Evet. Evet.
Ve ilk büyük provokasyonu da Mersin'de bayrak olayında yaptılar. Evet. Sonra da yayıldı dalga dalga ve işte o sembollere, silahlara el basıp yemin etmeler, Ergenekon süreci ondan sonra patladı zaten. Yani o nedenle Kılıçdaroğlu o ulusalcı, vatansever hassasiyetlere oynadığını, onlara şirin göründüğünü düşünüyor. Muhtemelen bu nedenle yapıyor ama çok ciddi bir ateşle oynuyor, onu da söyleyeyim.
O kesimlerin bir sloganıydı, söz konusu vatansa gerisi teferruattır diye.
Aynen öyle. Bir sosyal demokrat olma iddiası varsa bir partinin, bu sözler çok büyük talihsizliktir.
Ben siyasetin Sinop ve Samsun olayları karşısındaki tavrını da tekrar sormak istiyorum da ondan önce efendim medyanın da dili vardı. Bir önemli başyazarımız kısa bir süre önce Türklükten istifa ettiğini açıkladı. Medyadaki bu dil, bu beyaz Türklerin dili bu süreçleri etkiliyor mu?
Şu, hiç şüphem yok, etkiliyor. En azından elverişli bir zemin yaratıyor. İdeolojik malzeme sağlıyor. Şimdi büyük bir demagoji var burada. Eğer Türkiye'de Kürt sorunu çözülürse, Kürtlerin kendi dillerinde işte kamu hizmeti almaları, ola ki ileride kendi ana dillerinde eğitim görmeleri, sadece Kürtlerin değil, başka topluluklarında. Evet. Türk, kendini Türk olarak tanımlayana ne kaybettirecektir? Nasıl oluyor da bir ülkede çeşitli gruplara eşit haklar tanıma yönünde adım atmak Türklüğü rencide edebiliyor? Böyle bir iddia bana göre kendini Türk sayan, kendine Türk diyen bütün vatandaşlara hakarettir. Yani kendisini başkasının haklarından dolayı Konum kaybetmiş, imtiyaz kaybetmiş, rencide olmuş sayan her zihniyet bir hakikate işaret etmiyor. Bana göre sadece bir kışkırtmaya oynuyor.
Ben hemen Sinop ve Samsun'a dönmek istiyorum. Sinop ve Samsun konusunda iktidarıyla muhalefetiyle partiler iyi bir sınav verebildiler mi?
Bana göre BDP ve AKP yani olayların ardından yaptıkları açıklamalarla doğru tavır takındılar. Yani olayları büyütmemek, kışkırtmaların sürdürüleceği ortama en azından katkı yapmamak konusunda hassas, titiz davrandılar. Başbakanın bugün orada meclisten grup konuşmasında açıkça bu olaylara tavır koyması önemliydi. Çok önemliydi. Ancak MHP'de de yine açık söyleyelim, Devlet Bahçeli'nin konuşması itidal çağrısı içeriyordu. Benzine, ateşe körükle gitmedi.
Evet.
Ama burada en büyük vebal ve en büyük yanlış CHP'de yine.
Neden?
Çünkü bir tek cümleyle bile bu saldırıları kınamadı.
Sinop CHP'li bir belediye olmasına da rağmen.
Evet ve Kılıçdaroğlu bu kadar olay olmuşken partisinin belediye başkanını da kapsamına alan bir itham söz konusu iken, yani kendi partisinden belediye başkanı zan altındayken bu kadar önemli bir olay yaşanıyor ülkede ve grup konuşmasında bir tek kelimeyle değinmiyor. Şimdi burada insanların aklına doğal olarak şey geliyor. Demek ki bunlar rahatsız olmadı. O nedenle Kılıçdaroğlu'nun hem milliyetçi diye bu kadar vurgu yapması hem de Sinop'taki olayları kınayan bir söz kullanmaması CHP'nin çok kötü bir sınav verdiğini yeterince ortaya koyuyor bana göre.
Ama zaten Sayın Kılıçdaroğlu Dersim'i de kınamıyor biliyorsunuz. Bir Dersimli olmasına rağmen Dersim konusunda da bir tepkisi yok.
Bence o ayrı bir mesele. Yani onu bir kenara koyabiliriz. Onu ayrıca tartışabiliriz. Bu olayla o olay arasında bir bağ olduğunu, yani bir bağ kurmak da gerekmiyor. Sadece bu olayı kendi başına aldığımızda bile CHP'nin bugünkü tavrının, Kılıçdaroğlu'nun bugünkü konuşmasının vahim olduğunu söylemek için yeterli bize.
Evet. Efendim bir de sürecin yönetilmesi var. Bu milletvekillerinin bölgeye gideceği önceden belliydi. Çorum'da çiçeklerle karşılandılar, valiyle görüştüler ama Sinop'ta 9,5 saat öğretmen evinden çıkamadı. Bu sürecin yönetilmesini idari ve mülki açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğrusunu isterseniz hükümetin bu konuda zaaf içinde olduğunu düşünüyorum.
Yani bir zaaf var ve bu zaafın faturası eninde sonunda siyasi sorumluluğu hükümettedir. Şimdi iki tane önemli görevli var bu olayları kontrol edecek ve olayların büyümesini engelleyecek. Birincisi validir, ikincisi emniyet müdürüdür. Elbette bunun dışında istihbarat da önemlidir. Yani bu istihbaratın nasıl gittiğini, ne yapıldığını bilmiyoruz. Ama istihbarat da eğer yeterince uyarıcı bilgi göndermemişse orada da kusur vardır. Şimdi ben yakından takip ettim süreci. Bildiriler yayınlanmış, çeşitli afişlemeler yapılmış. Yerel medya günlerdir kışkırtıcı yayın yapıyor. Evet. Ve bugün vali çıkıp diyor ki olaylar ani gelişti. Bu bize geçmiş dönemin bu derin devlet zihniyetine yakın vali tipini hatırlatıyor, açık söyleyeyim. Şimdi hükümet bu kadar risk alarak, bu kadar önemli bir sürece girmişken, böyle bir olay, böyle bir gezi yapılacağı belliyken oradaki mülki idare amirlerine ve emniyet sorumlularına, emniyet güçlerinin sorumlularına önceden çok sıkı bir şekilde gerekli uyarıları yapmalıydı. İçişleri Bakanlığı'nın da burada bana göre kusuru vardır, zaafı vardır. Çünkü burada yaşanabilecek her provokasyon ülkeyi çok sıkıntıya sokar, ülkeyle birlikte açıkçası hükümeti de sıkıntıya sokar. Ya hükümet bunun da farkında olmalı. Sadece ülke çıkarı, toplumun huzuru değil, aynı zamanda AKP'nin siyasi geleceği de söz konusudur.
Çözüm süreci buradan zarar görmedi dediniz ama korkulan şeyler olsaydı çözüm ne olurdu? Bugün neyi konuşurduk?
Bugün izninizle izleyicilerimize hani çok yakından takip ettiğim, birkaç haftadır da yazılarımda hep yer verdiğim Güney Afrika ile ilgili bir iki bilgi aktarayım. Şimdi bugünkü, yarın çıkacak taraftaki yazımda da gene doğrudan doğruya bunu kullandım. Güney Afrika'dan Sinop'a diye yazdım. Şimdi Güney Afrika'da çözüm süreci tabii oldukça zahmetliydi. Çok zor. 48'den 90'a kadar süren 42 yıllık bir ırkçı rejim var. 94'de aslında 46 yıllık bir ırkçı rejim var. Çok ağır olaylar yaşanmış. Ve 80'lerde Mandela ile gizli görüşmeler başlıyor. Mandela cezaevinde.
Evet.
Cezaevinde ilk görüşmeler işte ilginç bir analog olabilir. <laughs> Adalet Bakanı ile başlıyor bu sürecin. Güney Afrika rejiminin Adalet Bakanı'yla, sonra gayet iyi ilişkiler gelişiyor. O sıralar mesela bu görüşmeler basına da sızıyordu muhtemelen. Beyaz çevrelerde de biliniyordu belli ölçülerde ama büyük tepki yoktu.
Daha sonra içerideki gizli görüşmeler belli bir noktaya geldi. Şimdi buradan spekülasyon yaratmak istemiyorum. Sadece olayı anlatıyorum.
Yani İmralı sürecine kimse gönderme yapmasın diyorsun ama mutlaka benzer tarafları olacak tabii ki.
Benziyor, elbette benziyor. Yani benzer, elbette yok mu? Yani biz tek başımıza bir evrende yaşamıyoruz ki. Bu olaylar ilk defa bizim başımıza gelmiyor. İlk defa biz yaşamıyoruz. Hepsi birbirine benzemiyor. Başka toplumların yaşadıkları birbirine benzemiyor. Ama aralardan elbette bir benzerlik kuracağımız noktalar var.
Olacak.
Değerlendirme yaparken ne bileyim veri alabileceğimiz bilgiler, tecrübeler var. Şimdi ne oldu? 90'da Mandela serbest bırakıldı. O noktaya kadar bir anlaşma, belli bir uzlaşma oldu zaten. Şimdi benim asıl anlatmak istediğim şu, o serbest kalma vesaire kısmı bir sürü insana şeyi çağrıştırıyordur.
Evet.
Ev hapsi tartışması, oraya girmeyeceğim.
Evet.
Bunun için de anlatmadım. O ayrı mesele. Onu da ayrıca konuşabiliriz. Her ortamda tartışabiliriz. O şimdilik bir kenarda dursun. Asıl söylemek istediğim şu. O zamana kadar sessiz duran beyaz toplum kendi içinde hareketlenmeye başladı.
Evet.
Çünkü artık çözümün çok ciddi bir ihtimal haline geldiğini gördüler.
Evet.
Çözüm neydi? Ne anlama geliyordu beyaz topluluk için?
Türkler onlar için.
Onlar için şu anlama geliyordu. İmtiyazlarını kaybedeceklerdi. Devletin ideolojik hakimi olmaktan, devlet ekonominin imkanlarını kullanmaktan ve toplumda statü imtiyazına sahip olmaktan uzaklaşacaklar. Şimdi bunu Türkiye'ye nakledeceğim.
Evet.
Ama önce bir kısmını daha söyleyeyim bu sürecin. Ve kendi aralarında ırkçı gruplar, tabii ki bütün beyazlar değil. Sürece destek veren geniş bir beyaz kitle vardı.
Evet.
Çünkü müzakereler hükümetle siyah örgütlerin temsilcileri en başta Afrika Ulusal Kongresi arasında yürüyordu.
Arasında yürütülüyor.
Ama diğer gruplar da katılıyordu. Eski Genelkurmay başkanları mesela bir süre sonra bu ırkçı beyaz kesimle daha fazla örgütlenmek için yapılan çağrılara o da katıldı. Ve gizli örgütler, terör örgütleri kurdular. Gösteriler yapmakla da yetinmediler. Silahlı eylemler yaptılar. Müzakerelerin yapıldığı Dünya Ticaret Merkezi Johannesburg'da galiba, onu bastılar. Yani beyaz ırkçılar, ırkçı beyazlar diyeyim, Güney Afrika'da bu sürece engellemek için her şeyi yaptılar.
Evet.
Ve en büyük tepki onlardan geldi.
Bu çok önemli. Statülerini kaybetmemek için.
Bizde aynen bu.
Evet.
Statüyü kaybettik.
Evet. Bizde.
Şimdi bu statü Güney Afrika'da bir sürü başka imtiyaz içeriyordu. Bizdeki beyaz ırkçılar diyebileceğim kesim bu imtiyazlı devletin sahibi olma statüsünü kaybetmekten korkuyorlar.
Evet.
Bunlar çevreden gelen işte dindarı, Kürdü, diğer azınlıkları eşit kabul etmek istemiyorlar. Bir gün Ayman Güler'in sözü rastgele, tesadüfen çıkmış bir söz değildi ağızdan. O statü kaybetme korkusunun dile vurmuş haliydi. Yine şu
O bir beyaz Türklerin bir şeyi miydi? Sözcülüğü müydü?
sembolü bence. Ben bence duygusunu dile getiriyordu. Aynı şeyi çok daha açık ve tahrikkar bir biçimde demin sözünü ettiğin hani bir yazar, gazete yazarı ne saklıyoruz, sır mı?
Evet. Evet.
Ertuğrul Özkök yapıyor.
Ertuğrul Özkök'ün.
Ve bunun ciddi bir tahrik olduğunu unutmamak lazım. Bu yine aynı şahsın daha önce başka konularda gazetesinin manşetleri veya kendi yazıları aracılığıyla yaptığı tahriklerin bir benzeridir.
O geçmiş dönemlerde Dink olayında Ahmet Kaya'nın Türkiye'yi terk etmesi sürecinde aynı dil vardı diyorsun.
Aynen öyle. Hep aynı tahrikkar dil vardı ve aynı odaktan geliyordu.
Evet.
Unutmayalım bunu.
Hocam burada ben bir de hemen Sinop ve Samsun üzerinde yerel basının rolünü sormak istiyorum. Biraz önce değindik ama ben bunu Sivas olayları sırasında da görmüştüm. Yerel basın ortamı hazırlıyor bu tür olaylara. Burada bizim yerel basının da genel basında konuşacağız ama bir rolü yok mu?
Çok ciddi rolü var ancak o yerel basın nereden cesaret alıyor? Onu da görmek gerekir. Şimdi yıllar ve yıllarca ülkedeki pek çok yerel basını devlet odaklı güçler kontrol etmişlerdir. Devlet politikasının bir uzantısı olarak görmüşlerdir. Yerel birimlerde onları kontrol etmek ya da kullanmak çok daha kolaydır. O derin güçler tarafından hep böyle kullanılmıştır. Hrant Dink cinayeti öncesi Trabzon'daki yerel basının durumu da buydu. Sadece orası değil, pek çok yerde inanılmaz tahrikkar bir dil kullanıyorlar. Şimdi burada derin güçler dediğimiz, adını biraz önce açmaya çalıştığımız güçler ile yerel basın arasında fazlasıyla iç içe geçme durumu olmuş ve o bağlar kolay kopmuyor bana göre. O bağ
Yani o sadece basının refleksinden kaynaklanan bir şey değil diyorsun.
değil. Yani şimdi Türkiye'de daha bugün Polmark'ın açıklanan kamuoyu araştırması var.
Evet.
%70'e yakın değil mi?
Evet. Evet.
%69.6.
%70 diyor.
%70 diyelim. Bu süreci destekliyor.
Çok önemli.
Kalan %30 da desteklemiyor değil. Yani arada kararsızlar da var. Desteklemeyenler şu anda en fazla %20. Şimdi bu kadar geniş bir kesim desteklerken bu kadar bir dar bir kesim desteklemiyor. Tablo bu.
Evet.
Ama o dar kesim süreci çok fazla belirleme çabasına girebiliyor. Hatta yerelde kendilerinin çözüm karşıtı hava yaratmalarını da bir şekilde mümkün kılacak bir hava yaratıyorlar.
Evet.
İşte demek ki burada sadece ya bunlar halkın hassasiyetini dile getiriyor diye açıklanamaz bu.
Açıklamaz ve böyle bir izah yeterli olmaz.
Böyle değildir. Asla yeterli değildir. Ya bu kamuoyu yoklamaları yanılıyor ya da bu açıklama doğru değil.
İsterseniz bir ara verelim efendim. Kısa bir reklam arasından sonra biraz da süreci konuşalım.
Tamam.
Kısa bir reklam arasından sonra Sayın Mithat Sancar'la birlikte olacağız sevgili izleyiciler.